Evet. Merhabalar, canlımız başladı. Evet arkadaşlar, siz hazırsınız, ben de hazırım. <laughs> Kolaylıkla çok güzel bir nefes çalışması yapmamız için neler mümkün? Bakalım kimler burada? YouTube şimdi haber veriyor. Kolaylıkla gelmemiz için neler mümkün? Bu arada ben nefesi anlatmaya başlayayım. Nasıl olsa sonradan izleyecek olanlar için de bu arada da bir 3-5 dakika beklemiş oluruz. Kimler gönderiyor acaba bu kalbi? Kim geldi? <laughs> Kimden geliyor bu güzel kalpler? Evet, ben başlayayım nefesle ilgili biraz anlatmaya. Bu arada toparlanırız. Merhaba Ayşegül Hanım, hoş geldiniz. Dürdane Hanım, hoş geldiniz. Çok güzel. Hoş geliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bugün Koç dolunayımız var arkadaşlar. Koç astrolojide egoyu temsil ediyor, beni temsil ediyor, liderliği, hareketi temsil ediyor. Onun için bugün biz de biraz daha hareketli nefes yapalım. Nefes yaparken nefesimizi doğru nefes almak adına söylüyorum. Ters nefes almayalım diye. Nefes aldığımız zaman artık öğrendiğiniz akciğerlerimiz var şu şekilde kaburgaların içinde. Nefes alınca bu akciğerlerin araları, kaburgaların araları açılıyor. Yani bizim aslında bedenimiz karnımızdan başlayarak göğüs bölgemiz her yöne doğru genişliyor. Nefes verirken daralıyor. Yani bunun tam tersi, yani şu şekilde derin nefes al dediğimiz zaman diye bir omuzlarını kaldırıp karnı içine çekmek ters nefes arkadaşlar. Doğru olan nefeste karın bölgesi her yöne doğru şişiyor. Göğüs kafesi de genişliyor, her yöne doğru şişiyor. Buna çok dikkat edin gündelik hayatınızda da. Çünkü biz nasıl nefes alıyorsak öyle yaşıyoruz. Doğal olarak eğer ters nefes alırsak hayatımızda birçok şey sağlığımızdan başlayarak ters gitmeye devam ediyor. Evet, bugün bir oturarak nefes yapalım öncelikle. Nasıl olsa dedik Koç dolunayı, herkeste bir hareketlilik var. Hoş geldin Özlemciğim, iyi akşamlar. Hoş geliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ne yapalım öncelikle? Bir Wim Hof nefesimiz vardı. İsterseniz onu yapalım. Bedenimizin şöyle bir enerjisi yükselsin iyicene. Mutluluk hormonlarını salgılasın bedenimiz güzelce ve stres hormonlarımız da düşsün. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Burundan nefes alıp burundan yapalım. Başlangıç seviyesi olduğu için sonradan izleyecek arkadaşlar da belki hiç bilmiyordur. İlk defa yapacaklar için. Oturarak yapacağız ama isterseniz daha sonra izleyecekler için de söylüyorum. İsterseniz sonra uzanarak da yapabilirsiniz.
Burundan bağlantılı bir şekilde 30 tane nefes alacağız, nefes vereceğiz. Nefesi 30. nefesi verdikten sonra nefesimizi tutacağız arkadaşlar. İlk olarak 30 saniye nefes tutacağız. Sayacağım ben zaten. Daha sonra 30 saniye sonra burundan bir derin nefes alacağız. 15 saniye nefesimizi tutacağız. Bu birinci setimiz oluyor. 3 set halinde yapacağız bunu. Sonra bir dinleneceğiz. 3-5 normal nefes alacağız. Bir sonrakinde de ikinci setimizi yapacağız. İkinci setimizde de tekrar 30 tane burundan bağlantılı nefes alıp nefes vereceğiz. Bu sefer 30. nefesi verdikten sonra nefesimizi tutacağız. 1 dakika kadar tutacağız. 1 dakika sonra tekrar burundan derin bir nefes alacağız. 15 saniye kadar tutacağız. Tekrar vereceğiz. Tabii bu arada nefesi verdikten sonra tutacağız diyorum ya. Tabii ki siz ne kadar tutabiliyorsanız bedeninizin konforunda yapın her zaman. Ne kadar tutabiliyorsanız o kadar tutun. Kendinizi çok zorlamayın. Üçüncü setimizde de tekrar 30 tane bağlantılı nefes alacağız. En son nefesi verdikten sonra bu sefer nefesimizi 1,5 dakika kadar tutacağız. Tutabilenler için tabii söylüyorum. Daha sonra tekrar derin bir nefes alacağız. 15 saniye nefesimizi tutacağız ve tamamlamış olacağız setimizi. Ondan sonrasında bakarız, artık yazarsınız, duruma göre hareket ederiz. Şimdi hazırsanız oturun. Dilinizi üst damağınıza yerleştirin veya uzanmak istiyorsanız uzanabilirsiniz de. Nasıl rahat ediyorsanız o şekilde yapın. Burundan nefes alıp burundan veriyoruz arkadaşlar. Hazırsanız nefesi önce bir verin burnunuzdan. Şimdi başlıyoruz. Merhaba Ebru Hanımcığım. Hoş geldiniz. Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Burundan nefesi boşalttık. Nefesi bağlantılı alıp vermeye devam edin. Ne demek bağlantılı? Almadan ve vermeden önce beklemiyoruz. Şimdi burnumuzdan nefes alıyoruz. Al, 1. Al, 2. Al, ver. Al, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Nefesi veriyoruz ve tutuyoruz arkadaşlar. Burnunuzu da kapatabilirsiniz isterseniz. Ağzınız burnunuz kapalı, nefesi tutuyoruz. Şimdi ben 30 saniye sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Şimdi burundan derin bir nefes alın. 15 saniye tutuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet, nefesimizi normale döndürebiliriz. Şimdi siz burada bir dinlenin. Ben burada birkaç bir şey söyleyeceğim. Şimdi nefesi verdikten sonra 30 saniye tutamayanlar için söylüyorum. Belki nefesiniz daha sığdır, yüzeysel alıyorsunuzdur. 15 saniye tutabilirsiniz, 10 saniye tutabilirsiniz. Bu hiç problem değil arkadaşlar. Herkes kendi konforunda yapsın. Bu egzersizi, Wim Hof nefesi yaptıkça kendinizdeki gelişmeyi her gün görebilirsiniz. Ayrıca bu nefesi her gün yapabilirsiniz arkadaşlar. Oksijen ve karbondioksit dengesini sağlıyor vücutta. Hazırsak şimdi ikinci turumuza geçiyoruz. <clears throat> Tekrar burundan nefesimizi verdik. Tekrar 30 tane bağlantılı nefes alıyoruz burundan. Al 1, al 2, al 3, al 4, al 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Veriyoruz. Burnumuzu kapatıyoruz, nefesimizi tutuyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bir dakika tutacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Evet, şimdi burundan derin bir nefes al. Ve nefesini tut. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet, nefesini normale çevirebilirsin. Bir dinlenelim. Hazırsanız üçüncü setimize devam edelim şimdi. Sonuncusunu yapalım. Tekrar burundan bir nefes ver. Başlıyoruz. Al 1, al 2, al 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Evet, şimdi nefesi veriyoruz ve tutuyoruz. 1,5 dakika kadar tutacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. Derin bir nefes al. 15 saniye tut. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet, nefesinizi normale çevirebilirsiniz. Herkes yapabildi mi rahat? Tabii dediğim gibi bu kadar saniye tutamayabilirsiniz. Bunlar normal arkadaşlar. Yaptıkça yaptıkça nefesiniz açıldığını fark edeceksiniz. Bu sayılar artacak zaten. Evet, nasılsınız? Yapabildiniz mi? Şu an bedeninizde mutluluk hormonları salgılanıyor mu? <laughs> Hissediyor musunuz? Nefes kafasına vardınız mı böyle bir? O oksijenin verdiği nefes kafası, böyle bir mutluluk halleri içerisine girdiniz mi? Kimse bir şey yazmıyor. Herkesin herhalde kafası güzel oldu. Ebru Hanım 85 saniye. Süper, harikasınız. Bundan daha iyi nasıl olur? Çok güzel. Bu nefes tekniğinde Wim Hof biliyorsunuz arkadaşlar, Dünya Guinness Rekorlar kitabına girdi 26 kez. Kendisine, yani bağışıklık sistemi o kadar yüksek ki kendisine birçok virüsleri enjekte ediyorlar. Ancak bağışıklık sistemi o kadar yüksek olduğu için hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Bu nefes tekniği bağışıklık sistemimizi çok güzel yükselten bir nefes tekniği. Onun için günde bir kere yaparsanız faydasını görebilirsiniz. İsteyenler sabah akşam da yapabilir tabii. <laughs> Üçüncü turda zorlandınız ama iyi geldi. Evet. Aslında biz burada bedenin kapasitesini de biraz böyle görmüş oluyoruz. Biraz da kendimize özgüven ve cesaret de geliyor, değil mi? <laughs> Tabii YouTube'da olduğumuz için sizleri göremiyorum. Görseydim eminim yüzlerinizde şu an o gülümseme vardır. Öyle tahmin ediyorum. <laughs> Herkes normale dönebildi mi bu arada? Kendinizi, yani başladığımızdan şu ana kadar daha iyi hissedebiliyor musunuz? Duygu durumu olarak, fiziksel olarak bir farkı hissedebildiniz mi kendinizde?
Evet, Fulya'cığım hissediyor. Evet diye uzun uzun yazmış. Aynen, çok güzel. Harika. Enerjimiz iyice yükseldi. Evet. Aynen. Enerjiler iyice yükseldi arkadaşlar. Ayşegül Hanım, evet. Aynen. Bunu sabah kalkınca da yapabilirsiniz. Kendinizi böyle enerjik hissetmediğiniz günlerde mesela yataktan kalkmak istemiyorsunuz ya. Yataktayken hemen bunu yapın arkadaşlar. Çok iyi gelecek. Göreceksiniz. Harikasınız. Çok güzel. Bunun üzerine böyle sakinleştirici bir nefes yapmayalım. Çünkü bu gerçekten gayet güzel. Bizi iyicene böyle bir enerjimizi yükseltti. Uyandık yani. Şimdi bu halle artık kalkıp mekik mi çekersiniz, soğuk duşa mı girersiniz, <laughs> evi mi toparlarsınız böyle, dans mı edersiniz? Artık o yaratıcılığı size bırakıyorum. <laughs> Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Bu dolunay çalışmasını bugünlük bu kadar bitirelim. Soru sormak isteyen varsa yazabilir, cevaplayabilirim. Ben teşekkür ederim. Hepinize şifa olsun. Katılamadı. Sonradan izlersiniz Perihan Hanımcığım. Nasıl olsa canlı yayınlarında olacak ya YouTube'da. Sonradan izleyip yapabilirsiniz arkadaşlar. Soru var mı? Ben teşekkür ederim Sebahat'cığım. Hepinize şifa ve katkı olsun. Ben teşekkür ederim Özlemciğim. Ebru Hanım, size de teşekkürler. O zaman ben de hepinize iyi akşamlar diliyorum. Öpüyorum. Bir sonraki inşallah Dolunay çalışmasında görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Kendinizi, eşsizliğinizi, biricikliğinizi her daim hatırlayın arkadaşlar. Hepiniz çok kıymetlisiniz, değerlisiniz. Bu hayat size verilmiş bir hediye. Bu hediyeyi çok güzel bir şekilde alıp kabul etmenize niyet ediyorum. Görüşmek üzere bir sonraki Dolunay'da inşallah. Hepinize iyi akşamlar. Şifa olsun.